Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün sahamızda bir oyun seyrettik. Ben buradan Eyüpspor'u tebrik ediyorum. Aynı zamanda Sayın Federasyon Başkanlığı, Merkez Hakem Komitesi Başkanlığı hepsini tebrik ediyorum. Çok güzel bir oyun hazırlanmış ve bunu gayet de güzel oynadılar. Hakeme bir şey söylemiyorum çünkü o kendisine söyleneni yaptı, görevini yaptı yani. Ben buradan Merkez Hakem Kurulu Başkanı'na sesleniyorum. Bundan sonra Oğuzhan Çakır'ı bizim bütün maçlarınıza ver, maçlarımıza vermenizi istiyorum. Geçmişte söylenen bir laf vardır. Türkiye'de futbol Galatasaray'a karşı oynanan bir oyun diye. Bu akşam da bir örneğini seyrettik. Sayın Federasyon Başkanı geçmişte ifadesi bunu ifade etti. Hocamızın söylediği bir laf üzerine bak görür müsünüz ben e, bu hakemi tekrar veriyorum vermem mi diye söyledi. Evet, inadına bu akşam verdi. Bütün konuşmalarında Galatasaray var. Biz gerçekten bu akşam anladık ki federasyonu da efendim rakiplerimizi hepsini yenmek zorundayız. Ben buradan bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma, hocama, takım takımdaki oyuncularıma hepsine sesleniyorum. Evet, biz eğer hedefe gideceksek federasyonu da yeneceğiz, Merkez Hakem Kurulu'nu da yeneceğiz, rakiplerimizi yeneceğiz. Başka çaremiz yok. Biraz futbolu bilen kişiler bu akşam burada oynanan oyunu, maç demiyorum, futbol da demiyorum, oyun, oyun. Gayet güzel sergilenen bir oyun. Tekrar ediyorum. O, bu, bu hakemi Oğuzhan Çakır'ı bundan sonraki bütün maçlarımıza vereceksiniz. Verin. Ben ve arkadaşlarım, oyuncularım, hocam, biz hepinizi yenmek üzere hazırlanıyoruz. Evet, bu akşam bunu anladık. Sayın Federasyon Başkanı evet söylediğini yaptı. Söylediğini yaptı. Televizyona çıkıyor Galatasaray konuşuyor. Efendim sağda solda yalılarda Galatasaray konuşuluyor.
Galatasaray'a diş geçiremezsiniz. Ne yaparsanız yapın. Ne yaparsanız yapın. Hodri meydan diyorum. Bir dahaki hakeme de Oğuzhan Çakır'ı istiyorum. Her yerde Galatasaray'ı konuşuyorsunuz ya. Televizyona çıkıyorsunuz, Galatasaray hedefiniz. Sağda solda kapalı odalara konuşuyorsunuz, Galatasaray hedefiniz. Galatasaray ne yapmış size? Galatasaray bu ülkenin bir değeridir arkadaşlar. Hiç kimse Galatasaray'la uğraşmaya kalkmasın. Ey Merkez Hakem Kurulu, bir dahaki maça da Oğuzhan Çakır'ı ver. Yoksa yani başka şeyler konuşacağım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.